Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi sıfattan bahsediyorduk, mamul bir teb'iyeden. Sıfatın ceret ala men hiyeleh, gayri men hiyeleh'ten bahsettik. Sonra bunları anlatırken dedik ki marife ve nekre olması hususunda mutabakat gerekir ya da gerekmez. Nerede gerekir? Şekillerini anlattık. Bu anlamda da o zaman marife nedir? Nekre nedir konusu gündeme geldi. Marifeyi anlatırken de dedi ki birincisi marifelerden birincisi nedir? Zamirlerdir. Zamirler nedir? A'raful maariftir dedik. Ama a'raful maarif olan zamirler ene, ente gibi mütekellim muhatap zamirleridir. Bunun haricinde efendim bu zamirleri taksim ettik. Merfu, muttasıl, munfasıl şeklinde. Onları bitirdikten sonra en-nev'u thani, ikincisi ise o marifelerden nedir? El-alemu alemdir dedik. Zamirler, alemler. <clears throat> Alem ve huve kısmani. Bu da iki kısımdır. Dün bundan biraz bahsetmiştik, alem nedir ne değildir diye.
Esed'de.
Evet. Şimdi iki kısımdır. Alem adı üstünde alamet demektir. Bir şeye alamet manasında özel isim olarak kullanılır. Bizim Türkçedeki özel isim dediğimiz şeydir. Kısmani iki kısımdır. Birincisi alem-ü şahsin, bir şahsa alem, özel. Nahu Zeyd, Zeyd gibi, Ali Veli, Hasan Hüseyin gibi bir zata ait olan demektir. İkincisi ise nedir? Alem-ü cinsin, alem-ü cinstir. Ne demiştik? Cinse alem. Cins var. O cinse alem yapılmış. Özel bir isim konulmuş. Şimdi burada bir gariplik var demiştik. <coughs> Nasıl bir gariplik var? Alem özellik, hususiyet ifade eder. Cins ise umumiyet ifade eder. Bu nasıl olacak? Hem umumiyet hem özellik nasıl olacak? Efendim biz burada ne dedik? Mesela Üsame lafzı dedik. Değil mi? Üsame nedir? Aslan demektir. Esed nedir? O da aslan demektir. Peki aradaki fark nedir demiştik? Esed o lafzı o aslanlardan herhangi birisi için kullanılabilir. Ra'aytu eseden fil hadikati. İşte bahçede bir aslan gördüm. İşte bir aslan yani. Tamam. Aslanlardan bir fert demektir. Üsame ise, Üsame de aslan demektir ama Üsame aslan derken şu manayı ifade eder genelde efendim kitaplar.
Buradaki maksat aslan diye düşündüğünüz vakitte zihninizde oluşan bir hayvan müfteris, yırtıcı bir hayvan şekli vardır. Siz mesela bak seni aslanlara söylerim bak, aslanı çağırırım diye söylediğin zaman da bir tarafa korkuttuğun zaman da niye korkuyor? Onun kafasında oluşan bir mefhum var. Aslan yırtıcıdır, parçalar, canavardır, değil mi? İşte aslan diye kafasında oluşturduğu o yırtıcı, o hayvan şeyine biz ne diyoruz? İşte Üsame diyoruz. Anlaşıldı mı? O cinsin fertlerinden bizim için özelleştirdiğimiz bir mefhum var. Yırtıcıdır bunlar. Saldırgandır bunlar. Tamam mı? İşte o mefhuma, o efendim manaya biz ne diyoruz esasen? Üsame diyoruz diye söyleyenler var. Bu şekilde ifade edenler var. Evet. Sonuçta bu <coughs> efendim Üsame lafzı ismi alemdir ama aynın alemidir. Ayn dediğimiz zat. Zatın bir ismi, efendim ismidir. İsmi ayındır. Bir de Subhane. Subhane ise efendim nedir Subhane? Üsebbihu tesbihan. Yani ben seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Dolayısıyla buradaki Subhane nedir? Alemi cinstir.
Cins.
Neyin alemi cinsidir? Allah-u Teala tesbih etme manasının alemi cinsidir. O yüzden dolayı Üsame'ye ismi ayn denir. Subhane'ye de ismi mana denir. O mananın alemidir. Tamam mı? Tabi ulema niye böyle bir şeylere gidildi? Niye alem-i cins diye bir kavrama niye ifade etmek zorunda kaldık? Yani haddi zatına baktığın zaman da bunlar birbirine zıt şeyler. <coughs> Niye böyle söylüyoruz? Bu noktayı incelerken şunu beyan ediyorlar. Araplara bakmışlar ki Üsame ve Sübhane lafızları Arapların arasında efendim gayrimunsarif olarak kullanılıyor. Gayrimunsarif bahsi gelecek. Ama gayrimunsarif için ne lazım? İki illet ya da iki illet yerine kaim bir illet lazım. Bakıyorlar ki bunlarda iki illet yok. Tamam. O zaman diyorlar ki iki illet yoksa o zaman biz bir illet takdir edelim. Ne diyelim bunlara? Alemi cins diyelim. Alemlik manası katalım diyorlar. Bu ayrı bir konu da bunu yeri gelmişken de söyledik. Peki. En-nev'u thalisu, o üçüncüsü, marifelerin üçüncüsü nedir? Esmaül işareti, ismi işaretlerdir. Ve heye, bu ismi işaretler, ismi işaretlerin özelliği nedir? İsmi işaretler mahsusun bir basar, gözle görülenlere söylenir. Mesela hâzâ kitabün fil binâ diyor değil mi? Bu bina hakkında olan bir kitaptır. Şimdi hâzâ kitabun dediğimiz zaman da dibace giriş kısmında bunu yazılmış bu. Ama belki de kitap daha ne değil?
Basılmış, yazılmış değil. Kitaba müellif daha yazmaya başladı. Yazmaya başlarken buna diyor ki aha bu kitap diyor. Ya kitap yok piyasada. Yazıyor daha mesela, değil mi? O zaman hâzâ lafzı neye işaret eder diyor ulema. Hâzâ normalde mahsusun bir basar, gözle görülenlere ifade eder. O zaman musannif daha kitabın başında yazmadıysa kitabı, aklın, o zaman bundaki maksat nedir diyorlar? Aklındaki şeyler adeta nedir? Sanki görüyor gibi ilminin kemalini ifade etmek içindir diyorlar. Yahut da kitabı yazdı musannif. Ondan sonra giriş baş kısmına da ne yapıyor? Bir giriş yazıyor. İşte takriz diyorlar vesaire, değil mi? O zaman kitap hâzâ demesi gayet mantıklı. Çünkü zaten kitap yazılmış. Tamam. Ve heye bunlar da nedir? Zâ. Yani lafzu da zâ lafzıdır. Bu ne içindir? Lil müzekkeri, müzekker içindir. Ve li müsennahu, bunun müsennası ise zâni. Ref halinde zâni denir. Ve zeyni, nasb ve cer halinde ise zeyni denir. Zâ, zâni, ref hali, nasb ve cer hali ise zeyni. <coughs> Cemisi ülâi. Tamam. Velil müennesi, müennes içindir ne? Ta. Ta lafzı da nedir? Müennes içindir. Ta. Daha ve zi. Bu lafızda. Ve ti. Bu da müennes için kullanılır. Ve tihi. Ve zihi. Bunlar da nedir? Müennes içindir. Daha ve tihi ve zihi, bir de tihi ve zihi lafızları. Bunların hepsi müennes için kullanılır. Anlaşıldı mı? Efendim. Evet. Peki bunların tesniyesi nedir? Veli müsennahu. Bunlar müennesin tesniyesi nedir? Tani ve teyni lafızlarıdır. Ve cem'ihima. Bunların cem'isi ise efendim ülâi, ülâi lafzıdır. Medden ve kasran uzatarak ya da uzatmayarak ne yaparsın? Ülâi dersin. İşte onlar demek. <coughs> Demek ki zânin de zâ müfret, zâni tesniye, nasb ve cerali zeyni. Cemisine geliyor ülâi. Efendim müennese geçelim. Müennesi ta, zi. Müfret müennes bunlar hepsi. Ta, zi, ti, tihi, zihi, tihi, zihi. Bunların hepsi ne? Müfret müennes. Tani, teyni, tani, tesniye müennes, refali, teyni ise nasb ve cerhali. Cemisi ülâi. Tamam.
Ve yelhaku bitişir evaileha onların evvellerine yani ismi işaretlerinin başlarına ne hurufu tenbihi tembih harfleri bitişir. Mesela nahu hâzâ. Şimdi mesela hâzâ işte bu diyoruz. İşte bu. Niye biz işte bu diye tabir ediyoruz Türkçe olarak? Çünkü za bu demek. Za bu demek. Benim işaret ettiğim şey ne? Müzekker. Peki ha ne demek? Ha de tembih demek. Biz onu Türkçe'de işte bu diyoruz. İşte diyoruz. Anlaşıldı mı? Maksadımız şşt. Aha bu var ya demek.
Dikkat
Dikkat et demek yani. Tamam mı? Haza bu. Aha işte bu dediğimiz şey. Tamam. Evet. Ve yattasılu bitişir bi evahiriha bunların sonlarına ne kafil hitabi hitap kafı bitişir. Efendim hitap kafı bitişir. Bitişir ve feyukalu denilir. Ne denir? Zâke denilir. Zâki denilir. Şimdi zâke ne demek? Bunun açılımını yapalım. Zâke. Bak kaf kim? Mehmet sen. Sana zâ onu işaret ediyorum. Peki zâ dediğim ne? Müzekker, müfret, müzekker bir şey. Neyse o şey. Tamam mı? Zâke ne demek açılımı? Ke sensin. Sana aha o müzekker şeyi işaret ediyorum demek. Karşımda efendim mesela kadın var. Zâki. Kadına ne diyorum? Bak sana şunu işaret ediyorum demektir. Gibi. Zâküma.
size.
O ne demek? Siz iki kişisiniz muhatap. Siz ikinize zâ şu müfret müzekker şeyi işaret ediyorum demek. Anlaşıldı mı? Efendim zâküm o da aynı. Siz 3-5 kişisiniz. Aha size şu müzekker müfret müzekkeri işaret ediyorum demek. Zâkünne de aynı ve kedel bevaki diğerleri de aynıdır. <coughs> Evet. Ve yecma'u beynehuma yucma'u beynehuma efendim bunların arası cem edilmesi de nedir? Caizdir. Ya da cem edilir. Nasıl yani? Hâzâke. Şimdi ha tembih harfi. Za ismi işaret. Kaf hitap kafı. Dedik ya az önce ismi işaretleri tembih harfi gelir. Kaf da bitişir. Bazen üçü bir arada cem edilir. Nasıl? İşte hâzâke. Ne demek bu? Hâzâke. Sana, şşt, sana işte o şeyi gösteriyorum. Tamam mı? Demek. He tembih ediyorum sana. Dikkat çekiyorum. Efendim Kaf sensin. Za ise benim işaret ettiğim şey. Üçü bir arada olmuş oldu. Ve yukalu tilke denir ve ulaike şeklinde de söylenir. Evet. Bunlar ne için? Evet. Ve zannike ve tannike. Bunlar da söylenir bu şekilde. Zannike, tannike şeklinde şeddeli, müşeddedeteyni, şeddeli olduğu halde söylenir. Peki ne içindir bunlar? Lil bu'di, uzaklık içindir. Uzaklığı ifade etmekte kullanılır yani. Tamam.
Kuzennike ve
Zannike, zannike ve tannike lafızları.
uzaklık yakınlık için.
Evet. Hı. Evet.
Hangisi uzaklık için hocam?
Uzaklık için dedik. Lil bu'di, uzaklık için dedik.
Yakınlık yok.
Evet. Ve emma semme, semme lafızına gelince, yani lafzu semme, semme lafzına gelince ve hüna, hüna lafzına ve ha hüna bu lafza gelince efendim ve efendim ve hena lafzına gelince ve hünalike lafzına gelince, henne ve hünalike lafızlarına gelince bunlar felil mekani hasatan, sadece mekan içindir. Tamam. Temme, hüna, ha hüna, henne, hünalike ne ifade edermiş?
Mekan.
Mekan manası ifade ederler. Şimdi felil mekanideki fa ne içindir? Nedir fa?
Hocam hemen
Emmânin haberine duhulu vacip olan fa'dır değil mi?
duhulu vacip olan.
Emma semmeh derken. Efendim. Haseten özellikle. Bitti. En-nev'u rabi'u. Dördüncü nevi nedir? El-mevsulu. Yani marifelerin dördüncüsü nedir? İsmi mevsuldür. Ve la bütte lehu. Bu ismi mevsul için ayrılık yoktur. Yani illa lazımdır. Nereden ayrılık yoktur? Min sılatin cümletin haberiyetin ma'lumetin lissami'i. Sami için malum olan, cümleye haberiye olan bir sıladan ayrılık yoktur. <coughs> Evet. Peki nerede olan bir <coughs> fiha, bunda vardır bu cümlede mukaddem haber.
Ne vardır? Zamirun, zamir vardır. Aidun, dönen, ilel mevsuli, ismi mevsule. İsmi mevsule dönen bir zamir vardır. Demek ki ismi mevsul sıla cümle olarak geldiği vakitte o sıladan ismi mevsule dönen ne gerekir? Bir zamir gerekir.
Demek gerekir.
Ve yecuzu caizdir hasfuhu, bu zamirin hasfetmekte caizdir. İnde karinetin, karine esnasında zamirde hasfedebiliriz. Mesela nasıl olur bu? Hâzâ bu ellezî, öyle bir kimsedir ki, ellezî ismi mevsul mü?
Evet.
Evet. Ba'asallah, Allah gönderdi. Ne olarak? Rasulen, Rasul olarak. Şimdi istişat mahalli ne burada? Ellezî ismi mevsul. Ondan sonra gelen sılası cümle.
Evet.
Cümle-i ihbariye. O zaman şart nedir dedik? Oradaki cümle-i ihbariyeden ismi mevsule dönen bir ait lazımdır. Nerede ait abi? Yok. Normalde ne demek lazımdı? Ayetten katı nazarda da konuşalım. Ellezî ba'asehullahu. Ellezî bu öyle kimsedir ki ba'ase gönderdi. Hü onu kim? Allahu Allah. Anlaşıldı mı? Mesela tefsirleri aç hemen oraya takdir ederler onu.
Orada hü oldu.
<coughs> Ama karineden dolayı hasfedilebilir. Çünkü geriden anlaşılıyor zaten. Evet. Ve huve bu ismi mevsul nedir? Ellezî, ellezî lafzıdır. Ne içindir bu? Lil vahidi müfred içindir. Ve li müsennahu bunun müsennası, tesniyesi nedir? Ellezani, ellezanidir. Vellezeyni, ellezeyni lafzıdır. Yani ellezani dersin ref halinde. Ve li müsennahu mukaddem haber. Ellezani muahhar müpteda. Efendim tesniyede ellezani dersin. Elifle söylersin. Nasb ve cer halinde ne dersin? Ellezeyni ya ile söylersin. Ve le cem'ihi bunların cemisi içindir. Cemisi nedir? Ellezine, ellezine lafzıdır. Nerede? Fil ahvali selâseti. Üç halde de ref, nasb ve cer halinde de ne dersin? Ellezine dersin. Şimdi demek ki ne dedik? Müfrette ellezî. Tesniyede ellezani. Nasb ve cer halinde ellezeyni dedik. Cem'isinde ne dedik? Ellezine dedik. Tamam. Ellezine. Bütün hallerinde, ref, nasb, cer hallerinde. Şimdi geçiyoruz nereye?
Efendim müennese. Velleti ne içindir? Lil vahideti. Müfret müennes içindir. Ve li müsennahu bunun tesniyesi ise nedir? Elletani lafzıdır. Nerede diyoruz elletani? Ref halinde. Velleteyni dersin. Nerede? Nasb ve cer halinde. Ve li cem'iha bunların cemisi yani elletinin cem'isi ise nedir? Ellevati. Böyle dersin. Vellai yahut da böyle dersin. Yahut da vellai böyle dersin. Yahut da vellati vellati dersin. Ti diye çeker ya da vellati çekmeden ti diye okursun. Vellevai şeklinde de söylenir. O zaman toparlayacak olursak müenneste ne diyoruz? Elleti. Müfret müennes. Tesniyesinde elletani ref halinde, elleteyni nasb ve cer halinde. Cemisinde ellevati, vellai, vellayi, vellati, vellati, vellevai. Bunların hepsini söyleyebiliriz. Tamam. <clears throat> Evet. Evet, evet, evet. Daha nedir bu isim mevsuller? Efendim za lafzıdır. Neden sonra olan? Ba'de ma. Ma'dan sonra olan za lafzıdır. Niçin olan ma? Lil istifhami, istifham için. Ma zâbik. Ne oldu sana? Tamam gibi. <coughs> Evet. Mâzâ sana'te? Ne yaptın? Mesela mâzâ hangi şeyi sana'te sen yaptın? Şimdi <coughs> mâzâ sana'te dediğin zaman da oradaki zâ ne manasındadır? İsm mevsul. Yani mâ ellezî sana'te. Senin yaptığın şey nedir? Demektir. Tamam. Oradaki zâ ism mevsuldür. Ve men ma lafzı ve ma ma lafzı ve eyyü ve eyyü lafzı ve eyyetün müennes için olan eyyetün lafzı. Daha vel elifü ve lam, elif ve lam. Ama neredeki elif ve lam? Fismil faili vel mef'uli. İsmi fail ve ismi mef'uldeki elif ve lam. Tamam. Efendim. Sonra sizde ne var?
Mana ellezi hocam.
Evet, burada biraz yanlış yazmış.
Mana ellezi.
Ne manasında olan ama bir manellezi ellezi manasında olan ismi fail ve ismi mef'ulde bulunan elif ve lam da nedir? İsmi mevsuldür. Tamam. Mesela et-talibu nedir? Ellezî tarabe demektir.
Bak, istişat mahallimize elif ve lam. İsm mevsul müdür? Evet. Niye? Çünkü bu nedir? İsmi failde, ismi mef'ulden bulunuyor ve ne manasındadır dedik? Ellezi manasındadır. Değil mi? Bir mana ellezi ev yahut da elleti manasındadır diyoruz ve enne ul hamisu el muarrafu billami deyip orada bırakıyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.